Teşekkür ederim. Sağ olun canım benim.
Helvacı hello.
Ya nerede şu an?
Bir numara. Üstüne yok.
Afiyet olsun.
Evet.
Adana Seyhan Merkez Parkı'ndan herkese selamlar. Ben Ahmet Yaralı, Doyurucu Tatlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şu an gece Lezzet Festivali'nde Merkez Parkı'nda neler yiyebiliriz? Evet, onunla ilgili bir video çekimi yapacağız. Şu an içeri doğru geçiyoruz. Son kolay gelsin.
Sağ olun.
Burada ne yapıyorsunuz? Ne pişiriyorsunuz?
Lavuz balık pişiriyoruz.
Fiyatı?
15 TL.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
Göçe gel. Çapa.
Afiyet olsun.
Tamam evet. Çapa Restoran. Adana'da bir numara. Teşekkür ediyoruz. Buyurun. Balık.
Beğeniyorsunuz.
Bir numara. Üstüne yok.
Afiyet olsun.
Evet. O benim.
Hangisine başlayacağım ha?
Bir tane acılı, küçük taneli.
Biz haber verelim olur mu? Ya nerede şu an?
Savaştan
4 şırdan değil mi? Yok. 5 şırdan. 4, bir tane oraya gittim 5 abi. 5. 90. Bir de su 92.
Kaldır abicim. Allah'ını severim ha. Maşallah. Gel buraya.
Bizim de bir tane var, bir tane daha var. Zaten bol. Nereye?
Orijinal kasap sucuğu mu?
Kesinlikle %100 dana. %100 dana. %100. %1 başka bir şey varsa bir şey demedim ya. İçimiz batsın. Onu yok, emin ol.
Çok güzel, mükemmel, böyle devam. Nerede sizin yeriniz?
Baraj yolunda.
Ne sucuğu?
Baraj yolu.
Ne sucuğu bu?
%100 dana. %100. %1 bile başka hiçbir katkı yok. %100 dana.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Bir tane çeyrek veriyorsunuz değil mi abi? Çeyrek vermiyoruz abi. Kola çok değil abi.
Mahmut'cum kolay gelsin.
Hoş geldin canım, buyurun.
Bir tane acısız yapabilir misiniz?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun canım benim.
Bunlar içecekleriniz.
Ver bakayım. Canım canım.
5 dakika dinle mi?
Ayağınıza sağlık.
Son görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz abi, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz abi.
Hoş geldiniz.
Abi hoş geldin.
Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Ne lan Mehmet?
Ama onu sökersek o da Takla atardı.
Bir şey olmaz diye. Ona dolaba koy, dolaba.
Buyurun efendim, buyurun. Helvacı hello, buyurun, afiyet olsun.
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Herkesi bekleriz, teşekkürler.
Helvacı Hello'ya bekliyoruz efendim.
Şunları onun içine koy. Helvacı hello. Herkesi bekliyoruz.
Ustam kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun hocam.
Hadi sen dediğin yere gidelim o zaman.
Ha, oraya gidelim abi.
Abi denize gideceğiz. Lan Yılmaz dedim, git dedim şuradan, git dedim. Biz plaja gidiyoruz, plajda bekle dedim bizi. Lan plaja gittik, ciddi ciddi Yılmaz orada bizi bekliyordu lan.
Çekinmek ister misiniz?
Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Lezzet Festivali'nde kapanışı yaptık. Değil mi Sayın Dağ?
Evet.
Nasıldı Lezzet Festivali?
<laughs> Valla şöyle göbeğimi çekersem buraya gelmeden önce 78 kiloydum. Şimdi 102 kiloya çıkış yapıyorum. <laughs> Sağ olsun arkadaşlar sürekli şundan da yiyek, bundan da yiyek dedi.
Afiyet olsun.
<laughs> Şişirdiler göbeği.
Ama siz benim yerime değildiniz.
<laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Abdurrahman Bey afiyet olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Nasıldı festival?
Çok güzel, lezizdi. Karnımız doydu elhamdülillah.
Doydunuz mu?
Gözümüz de doydu, karnımız da doydu.
Karın doyurmak kolay da göz doyurmak zor biraz.
Zaten buranın amacı önce gözü doyurmaktı. Ve şu an gözümüz doydu elhamdülillah.
Kapanış yapıyoruz şu an, eve doğru gidiyoruz.
Güle güle.
Bu tür videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım. Bir sonraki sene festivalde tekrar buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.